Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yeniden sizlerleyim. Güzeller güzeli Fahriye Evcen ve yakışıklı eşi Burak Özçivit'in birbirinden muhteşem karelerini sizler için düzenleyip video haline getirdim ve sizler için sunuyorum. Umarım sizler de videomu beğenirsiniz arkadaşlar. Fahriye Evcen ve Burak Özçivit severler için birbirinden güzel kareleri her zaman sunmaktayım. Sizler de emeğime saygı olarak videolarımı beğenip ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bol bol yorum yazın ve bildirim butonunu her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. İyi seyirler.